Ne dersiniz?
Şimdi aslında bu Türkiye'nin yapmış olduğu operasyonun evet çok büyük bir alanı kapsamıyor belki ama ne kadar büyük etki yarattığını, uluslararası siyasette taşları nedenli yerinden oynattığını çok açık bir şekilde gösteriyor. Hatta bugün Macron'un yaptığı bir açıklama var. Ben Türkiye'nin operasyonunu, daha doğrusu Amerika'nın çekileceğini Twitter'dan öğrendim diyor. Yani bu Fransa için tam bir diplomatik manada bir skandal. Fransa'nın Orta Doğu siyaseti açısından, Suriye siyaseti açısından, hele ki Fransa gibi Suriye'deki eski bir kolonyal güç olan ve orada kendince bayrak göstermeye çalışan bir ülke için tam bir rezalet bu açıdan baktığınız zaman. Şimdi Avrupa uzunca bir dönem çelişkiler yumağı bir siyaseti aynı zamanda Amerika'da, Suriye'de devam ettirmeye çalıştı. Neydi o? Mesela Avrupa mültecilerin Avrupa'ya gelmesini istemiyordu. Ama aynı zamanda o Avrupa mültecilerin Suriye'ye dönmesini de istemiyor. Yani Türkiye'nin bu yöndeki politikalarını da desteklemiyordu. Aksine bir de orada PKK devletinin kurulması yönünde çalışmalar yapıyorlardı. Diğer taraftan DAEŞ meselesinde PKK gibi bir terör örgütünü destekleyerek başka bir terör örgütünün karşısında destekliyorlardı. Ve burada da ele geçirilen PKK'lıları, pardon DAEŞ militanlarını ve bunlar kendi ülke vatandaşları olmasına rağmen de ülkelerine kabul etmiyorlardı. Hatta İngiltere birkaçını da vatandaşlıktan çıkardı. Şimdi bu ülkelerin bu çelişkiler yumağı siyasetini bugüne kadar devam ettirebildiler. Ama ne zaman ki Türkiye bu operasyonu yaptı, artık bu siyaset sürdürülemez hale geldi. Dolayısıyla artık kartlar yeniden karılıyor ve oturup Türkiye ile konuşmak zorundalar. Bir taraftan da Trump'ın mesela bu ülkelere yönelttiği eleştirilerin de çok haklı olduğunu da belirtmemiz lazım. Yani Trump diyor ki biz DAEŞ'le mücadele ettik, işte ondan sonra DAEŞ'i bu bölgeden çıkarttık. Bu militanlar da burada duruyorlar. Bunlar sizin ülkeniz vatandaşları. Ben size kaç defa söyledim. Gelin bunları alın. Almadınız. Dolayısıyla bu artık sizin probleminiz diyor. Şimdi tabii bunların tabiri caizse etekleri tutuşmuş durumda. Çünkü bu militanların bu bölgede serbest kalmaları halinde bir şekilde Avrupa'ya ulaşmaları kontrolsüz bir şekilde yeni bir şiddet dalgasını, yeni bir terör dalgasını tetikleyebilir. Şimdi burada müthiş bir kampanyanın da başlatıldığını gördük. Siz demin bahsettiniz. Yani Türkiye öyle büyük bir operasyon yaptı ki bu operasyonu sahada durduramayan güçler diplomatik manada Türkiye'yi baskı altına almak için akla hayale gelmedik iddiaları ardı arkasına sahneye koydular. Özellikle de uluslararası medyadaki güçlerini kullanarak. Yani Tarihte, Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde bu denli bir dezenformasyon kampanyasına daha önce şahit olmadığımız çok açık. Nedir bu? Mesela geçmişten beri dillendirilen DAEŞ'le işte Türkiye'nin DAEŞ'i desteklediği yalanı. Şimdi bu ülkeler Türkiye'ye diyorlar ki DAEŞ militanları, yani benim kendi ülke vatandaşım benim ülkemden çıktı, Türkiye'ye geldi ve buradan Suriye'ye geçti. Sen niye bunu durdurmadın? Şimdi öncelikle sormamız gereken soru şu. İngiltere'de radikalleşmiş, İngiltere vatandaşı olan ve büyük ihtimalle, ki büyük ihtimalle değil kesin bir şekilde İngiliz istihbaratının yahut Fransa'da Fransız istihbaratının, Almanya'da Alman istihbaratının hedefinde olan bir ismin bu ülkeyi elini kolunu sallayarak terk etmesi, o ülkeden çıkması, buna neden izin verdiler? Öncelikle bunların Suriye'ye gittiğini biliyorlardı bunlar. Yani bunları Suriye'ye atarak bu radikalleşmiş insanlardan kurtulmak istediler. Suriye'yi adeta bir çöplük haline getirdiler. Bu radikalleşmiş ondan sonra teröristleri atarak kendi ülkelerinden kurtularak. Dolayısıyla Türkiye ile de gerekli istihbaratı da paylaşmadılar. Türkiye biliyorsunuz yaklaşık yılda 50 milyon turistin geldiği bir ülke. Dolayısıyla Türkiye herkesi kontrol edemez. Eğer yeterli derecede kendisine istihbarat ulaşmıyorsa, ama bazen biz özellikle sınırlarda polis ve diğer güvenlik kuvvetleri çeşitli taramalar yapıyorlar ve burada şüpheli gördükleri isimleri de geri gönderiyorlar. Ama buradan herkesi geri gönderemedik. Dolayısıyla bunların bir kısmı da bizim o zaman Suriye sınırımızda biliyorsunuz bu duvar da yoktu. Suriye'ye geçtiler. Dolayısıyla Türkiye suçlamalarının hiçbir karşılığı yok aslında. Bir kere öncelikle kendileri burada birinci derecede suçlular. Şimdi onları geri almak istemiyorlar ama artık bugün görünen o ki almak zorunda kalacaklar. Diğer taraftan mesela soykırım kelimesini fütursuzca kullandılar Batı medyası. Yani soykırım o kadar ağır bir kelime ki uluslararası hukukta da bir şeyi soykırım olarak nitelendirebilmek için birçok şartın yerine gelmesi lazım. Ve bu mesela Srebrenica soykırımı mağdurlarına da bir hakarettir. Bu Holocaust dediğimiz Yahudilerin soykırıma uğramış olduğu o meseleye de bir hakarettir. Yani Yahudilerin kendisine de bir hakarettir. Bunu ortada böyle bir sistematik sivil katliamına yönelik ortada zerre miskal bir örnek yok. Yahut sivillerin öldürüldüğüyle ilgili bir yalanın piyasaya sürüldüğünü gördük. Diğer taraftan son birkaç gündür kimyasal silah kullanıldığıyla ilgili bir yalanın devreye sokulduğunu gördük. Yani fosfor bombalarının kullanıldığını gördük iddialarını. Şimdi İsrail biliyorsunuz Gazze'ye yaptığı her operasyonda fosfor bombası kullandı ve bu ülkeler ve bu devletler 3 maymun oynadılar. Esad rejimi kimyasal silahları kaç defa kullandı Suriye'de? On binlerce insanı öldürdü bu kimyasal silahlarla. 3 maymunu oynadılar. Bugün Türkiye bunların hiçbirini gerçekleştirmemiş olmasına rağmen
Aslında Enes Bey, verdiğiniz örnekler o kadar önemli örnekler ki, öyle önemli bir toparlama yaptınız ki şimdi bir yandan biz evet bu noktada savaşmıyoruz, biz terörle mücadele ediyoruz dedik ama ilk günden beri ben bu ekranda aynı şeyi tekrarlıyor olacağım, yine tekrarlayacağım. Biz bir yönden de savaş verdik. Bu anlattıklarınız yönünden büyük bir savaş verdik. Yani biz sınırın ötesine geçtiğimizde Terörü temizlemek amacıyla geçtik. Orada bir savaş yoktu ama tüm bu anlattıklarınız yönünden çok büyük bir savaş verdik ve vermeye de devam ediyoruz. Aslında bu verdiğimiz savaşın sonucunu da yavaş yavaş alıyoruz. Mesela Avrupa'dan gelen bu son açıklamalarla birlikte bu buna büyük bir örnektir. Yani yine yapılan manipülasyonlar devam ediyor mu halihazırda teröre destek verenler tarafından? Evet, elbette ediyor ama bu savaştan da yılmadık, yılmayacağız da Türkiye olarak. Doğruyu anlatacağız. Bir yandan da sizi yakalamışken şunu da sormak istiyorum. Şimdi bu işin bir de Rusya ayağı var. Ayın 22'sinde Erdoğan'la Putin önemli bir görüşme yapacak. Bu görüşmenin olduğu günde aslında bu 120 saatlik sürede dolmuş olacak. Bu ayağa baktığımızda siz ne öngörüyorsunuz merak ediyoruz.
Şimdi tabii Rusya ile ilgili bir felaket senaryosu çiziyor Türkiye'de bazı çevreler. Yani Rusya'nın PKK'yı Türkiye'ye karşı, yani tamamen PKK'nın yanına geçeceği rejimle beraber Türkiye'yi tamamen sıkıştırmaya yönelik bir politika izleyeceği ilgili bir felaket senaryosu çiziliyor. Öncelikle şunu söyleyelim. Suriye sahasındaki neredeyse bütün aktörler Türkiye'ye karşı PKK'yı kullandılar. Rusya kullandı, rejim kullandı, İran kullandı, Amerika Birleşik Devletleri kullandı, Avrupalı müttefiklerimiz kullandı. Dolayısıyla burada hiçbirisi birbirinden masum değil. Fakat Rusya ile biz çok ciddi manada bir süreç yürütüyoruz 3-4 yıldır. Özellikle 15 Temmuz sonrası ve başlattığımız Suriye'ye yönelik Fırat Kalkanı ve daha sonrasındaki Zeytin Dalı operasyonlarıyla. Yani mesela İdlib meselesinde karşılıklı çıkarlarımız var. Diğer bazı alanlarda çok ciddi karşılıklı çıkarlarımız var. Dolayısıyla Rusya'nın bütün bunları göz ardı ederek Türkiye'yi tamamen karşıya almasını beklemek çok büyük bir şey olması gerekir. Yani sahada çok dramatik bazı gelişmelerin olması gerekir. Fakat bunun tam tersine daha da Türkiye'nin elinin güçlendiği bir konjonktürden söz ediyoruz. Dolayısıyla iki tarafta müzakerelerle bir orta yol bulacağını ben düşünüyorum. Geçmişteki yapılan yani son 4 yılın pratiğine baktığımız zaman Afrin'de mesela Rusya'nın Afrin'deki PKK'ya yönelik koruma kalkanını kaldırmış olmasını düşünecek olursanız. Dolayısıyla Rusya da Türkiye ile olan bu işbirliğinden demek ki kendince bir şeyler kazanıyor ki Türkiye ile bir orta yol bulmaya çalışıyor. Dolayısıyla burada da ben özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızla Putin'in arasındaki iyi ilişkilerin de çok önemli rol oynadığını düşünüyorum. Yani şahsi ilişkilerin, ikili ilişkilerin. Dolayısıyla ben buradan iyi bir sonuç çıkacağını düşünüyorum. Aksi yani daha kötü bir sonucun çıkması sürpriz olur. Ama bu da dünyanın sonu demek değildir. Türkiye, Amerika gibi bir küresel gücü, hegemon dünya üzerindeki süper gücü Suriye'de zorlayarak Operasyonu başlattı ve Amerika Birleşik Devletleri'ni masaya oturtmak zorunda bıraktı. Yani dolayısıyla biz zor olan işin kısmını aştık. Dolayısıyla bundan sonrakileri de aşacak askeri, ekonomik, iktisadi, efendime söyleyeyim, siyasi güce sahip Türkiye ve sahada gücü var en önemlisi. Yani biz sahadayız. Biz 15 Temmuz darbesinin olduğu günkü gibi Suriye'de herhangi bir askeri bulunmayan bir ülke değiliz. Suriye'nin önemli bir toprak parçasını da şu anda kontrol ediyoruz.